Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere pi coin, beecoin gibi benzeri bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulama Ekim ayında piyasaya çıktı arkadaşlar. Ekim ayında daha doğrusu adını duymaya başladık ve dünya genelinde hızla büyüyen uygulamalardan bir tanesi. Bildiğimiz electornium Coin'in mantığıyla hareket ediyor arkadaşlar. Çıkış amacı o şekildeydi. Ve kendi tanıtımında da arkadaşlar, İngilizceniz varsa da bunu buradan görebilirsiniz. Firmanın beecoin veya Network'ten arkadaşlar şey pardon Pi Network veya Bitcoin'den farkı ise yirmi dört saatte bir yaptığınız kazancın yüzde kırk kadarını kendisine alıyor arkadaşlar. yüzde altmışını size bırakıyor. Bununla beraber arkadaşlar önüne iki senelik bir hedef koymuş durumda. Bu iki sene içerisinde borsadaki yerini almayı hedefliyor. Endüstri dört sıfır teknolojisiyle blockchain oluşturduğunu söylüyor arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi. Ve firmanın sloganları insanı cezbedici arkadaşlar. E, zamanınızı paraya döndürün, zamanınızı boşa harcamayın gibi sloganları var. Benim de ilgimi çeken bir video. Yerli yabancı birçok kullanıcının videosunu da yine YouTube'dan görebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar ben de bu adımı attım. Size de tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına siz de referans kodlarınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Referans kodunuzu bırakın. İnsanlar bunu tercih ediyorlar arkadaşlar. Yani başkalarına da destek olmayı tercih ediyorlar. Bunu ben de yapıyorum. Yani yorumlardan rastgele referanslar aldığım çok oluyor arkadaşlar. Ben beenetwork'ü mesela bu şekilde aldım. Şimdi arkadaşlar sitenin tanıtımı bu arkadaşlar. Siteyi inceleyebilirsiniz. White paper kısmı oldukça ilgi çekici. Türkçe'ye çevirip şey yapabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bununla ben vakit kaybetmiyorum arkadaşlar. İstiyorsanız P D F şeklinde de bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Download Timestops White Paper linkinden arkadaşlar, burada gördüğünüz. Onun haricinde arkadaşlar şimdi telefonda uygulamaya geçelim. Telefonda nasıl üye olduğumuzu ve telefondaki menülerin ne işe yaradığını size anlatayım.
Google Play'de arkadaşlar size öncelikle uygulamayı göstereyim. Timestop Mining yazmışım ben ama mining yazmanıza gerek yok. Timestop yazınca da çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulamamız bu. Ee, kazı kazma şeklinde bir logosu var. Buradan uygulamayı yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda da ekranda gördüğünüz görseldeki alanları doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar uygulamayı açtığınızda şunu söyleyeyim size öncelikle. Ben şu anda çıkış yapamıyorum ama e, karşınıza bir login ekranı gelecek, bir giriş ekranı gelecek ve bu ekranın altında da New Account kısmı var arkadaşlar. Yani yeni kullanıcı kısmı var. Buna tıkladığınız zaman da sizin karşınıza gelecek olan ekran arkadaşlar bu. Buradaki bilgileri doğru girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle de birazdan anlatacağım isim alanlarını doğru girmeniz gerekiyor, İleride bir sorun yaşamamanız için. I D belirleyeceğiniz bir e, kullanıcı adı arkadaşlar. Bir oyunlardan da bildiğimiz kullanıcı adı. Witness kısmı ise sizi davet eden kişinin E, referans kodu arkadaşlar. Yani Pi Network'teki, Beecoin'deki referans kodunuz arkadaşlar. Benim referans kodumu açıklamada bulabilirsiniz. Diğer arkadaşların da açıklama kodlarında yoruma yazacağı referansları takip tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Karar size kalmış. Altındaki kısım zaten ülke kısmı arkadaşlar. Bir altında ise arkadaşlar kadın mı erkek mi olduğunuzu soruyor. Name Türkçe kısmı ve name İngilizce kısmı arkadaşlar. Burada şöyle bir şey dikkat etmeniz gerekiyor. İngilizce karakter kullanmanız gerekiyor. Özellikle de name İ-, İngilizce kısmında arkadaşlar, N G yazan kısımda. Yani benim soy ismimdeki i'yi ben I olarak yazamam veya soy ismimde I varsa küçük harfle ben bunu I olarak yazmak zorundayım arkadaşlar. Yani örnek olarak adınız İlyas'sa baş harfi İngilizce'de I'dır. İlyas olarak yazmanız lazım ama I'yi büyük olarak yazmanız lazım. Küçük harfle de I varsa adınızda veya soyadınızda bunu I olarak yazmanız lazım arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor çünkü Next butonu tıkladıktan sonra bu bilgileri bir daha değiştiremeyeceğinize dair sizi uyarıyor arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi doğum tarihinizi giriyorsunuz. Alttaki Keystore Backup kısmını işaretleyen arkadaşlar datalarınızı silinmeye karşı yedekleyelim mi diye soruyor. Ondan sonra da Next butonuna basıp arkadaşlar bir sonraki ekranda da gelecek ekranda da size söylediği şeyleri, yani K Y C güvenlik sistemini yapacağından bahsediyor arkadaşlar. Bunu kabul ediyor musunuz diyor. Bunu da kabul ettikten sonra arkadaşlar karşınıza gelecek olan ekran bu arkadaşlar. Bu ekranı size şöyle kısaca anlatayım arkadaşlar. Burası zaten ana sayfamız. Bu kısım arkadaşlar e, grubunuzda veya genel olarak insanlarla chat yapabildiğiniz bir alan. Bu kısım ise arkadaşlar sizin, bu kısım ise arkadaşlar sizin referansınızla gelecek olan arkadaşlarınızı davet edebileceğiniz bir alan. Bu kısım önemli arkadaşlar. Bu kısımda şöyle bir şey var. yirmi dört saatte bir uygulamaya giriş yapıyorsunuz ve girdiğiniz zaman şurada gördüğünüz mavi ekranı tıkladığınızda size puan veriyor arkadaşlar. Bu puanlar önemli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sağ üst kısımda bulunan information yani i'ye tıkladığınız zaman size bir tablo gösteriyor ve puanlarınız var arkadaşlar. Bu puanlara göre de yıllık çekim haklarınız gibi, e, ödülleriniz var arkadaşlar. O yüzden puanlarınızı biriktirmeniz önemli. Zaten başlangıçta size bir yüz puan veriyor arkadaşlar. Bu tabloya göre arkadaşlar bu adımları yani her gün gelip şeyinizi, puanınızı almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi onun haricinde arkadaşlar burada profil kısmı, işte white paper kısmı, web site, kullanım şartları gibi, e, alanlar var. Settings kısmında arkadaşlar bazı bilgiler var. Yani işte takvim, puan gelince sizi uyarayım, üye gelince sizi uyarayım gibi, e, ayarlarınız var. Bunun haricinde arkadaşlar yine menü kısmında bizim kullanacağımız şu anlık bir şey yok. Profil kısmına gelirsek arkadaşlar bilgilerimizi profil kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar bilgilerimizi görüyoruz. Gördüğünüz gibi Bu public key ve private key'i bir yere telefonunuzda bir not defterine kopyalayıp yapıştırın arkadaşlar. İleride herhangi bir güvenlik ihlali söz konusu olduğunuzda ihtiyacınız olacaktır. Oldukça önemli. Evet arkadaşlar, bunu bu uygulamayı da diğer Picoin ve beenetwork uygulamaları gibi herhangi bir data harcaması olasılığı üzerine veya telefonunuzun şarjını çok hızlı tüketmesi üzerine e, araştırmaları da yaptım. E, bundan şikayetçi olan kimseye rastlamadım arkadaşlar. Bundan şikayetçi olan kimseye rastlamadım. O yüzden bu uygulamayı da arkadaşlar güvenle kullanabilirsiniz. Firmanın sloganları doğru tutarsa firmanın hedefi zamanımızın paraya dönüşmesi arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa açıklama kısmından sizlere yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.